Merhabalar değerli müşterilerimiz. Bu sene iki bin yirmi bir e, yatak uyku konseptimizi size tanıtmak istiyoruz inşallah. Değerli müşterilerimizin sağlığı için özel üretim yataklar yaptık. Atomstar yatağımız zaten malum Türkiye'de ve Avrupa'da çok başarılı bir ürünümüz. En önemli özelliği pamuk kumaş olması. Zaten bu bir defa uyku sektörünün en vazgeçilmez bir unsuru olması lazım. Neden? Mesela e, pamuk bir gömlek kullandınız. Diyelim yazın serin, kışın sıcak. Fakat polyester bir gömlek kullanmış olduğunu düşünseniz yazın terleyeceksiniz, kışın donacaksınız. Yatak da aynı şekilde. Yatağın en önemli özelliği özellikle üst yüzeyinde pamuk kumaşın kullanılması. Aynı zamanda biz bunda hasır yay kullanıyoruz. Hasır yay diğer yaylardan ayır, ayıran en büyük özelliği nedir? Bunda metrekarede yüz otuz tane bonel var. Spring bonel dediğimiz. Normal yaylarda muhtemelen seksen beş doksan tane Herkül ve standart yaylarda. Bu nedenle çok uzun ömürlü bir yatağımız. Aynı zamanda e, geçen seneye kadar yaklaşık elli bin adet bu yataktan satış yaptık. Belki on tane iadesi ve geri dönüşümü yok. Memnuniyet yüzde doksanlarda. Atomstar gerçekten uyku sağlığınız için çok güzel bir ürün. Evet, şimdi Safir setimiz bu sene çıktı. Gerçekten başarılı bir yatak oldu. En önemli özelliği yine biraz önce bahsettiğimiz gibi EDAŞ yatağın üzerinde pamuk kullanmış olmamız. Yani bunda yine görselliği ön planda tutmaya çalıştık. Güzel bir başlık e, ve tasarım sizin göz zevkinize hitap edecek şekilde baby soft kumaşlar kullanıyoruz. E, yatağımıza gelince yatağımız biraz yan taraflarda biraz daha e, yumuşak tuşede tavşan tüyü dediğimiz kumaşlar kullandık. Yatağın görselini biraz daha göz zevkinize hitap etmesi için yükseltmiş olduk. Aynı zamanda bu yatağımız visko özelliği var. Mesela şurada visko sünger bir testini yapalım. Vücudunuz bu şekilde, vücudunuzun şeklini alan bu sünger bıraktığınızda kendi yavaş yavaş eski haline döner. Ve bu şekilde konforlu, rahat bir yatak, rahat bir uyku konforu sunar. Ve ayrıca bu sene biraz daha uyku aksesuarlarımıza önem verdik. Bu şekilde evinizin bütün kalabalıklarını bunun içerisine, bu güzel kutuların içerisine bırakabilirsiniz diye. Şimdi üçüncü yatağımız terapi masaj. Gerçekten neden terapi masaj dediğimi şimdi anlayacaksınız. Üzerinde bulunan kumaş yüzde yüz kuzu yünü. Bu keseler sayesinde, üzerindeki üç D keseler sayesinde vücudunuza masaj etkisi yapacak bir özellikte. Bunun üzerinde ince bir çarşafla İki katman da olabilir. Vücudunuza sabaha kadar sizin dönmenizle beraber masaj etkisi yapacaktır. Bu şekilde. Yine bunun üzerinde soft, ultra soft süngerler kullandık. Biraz daha yatağın konforunu artırabilmek için. Altında yine visko özelliğimiz var. Üst tarafı biraz daha yüzde yetmiş oranında sertlik. Altı da visko, biraz daha yumuşatmış olduk yatağımızı. Aynı zamanda spor bir ürün oldu. Yani gerçekten başlık tasarımıyla biraz daha Avrupa'yı tarzda özel bir ürün olmuş oldu. Sade ve şık spor bir ürün. Komodinlerde mesela çift ray sistemi kullanıyoruz. Tamamen bu şekilde açılabilen, biliyorsunuz bazı bu tarz ürünlerde yarım açılır kalır komodin. Ama biz bunu tam açabiliyoruz çift ray sistemi sayesinde. Şimdi gelelim Dream yatağımıza. Bu yatağımız geçen sene de kataloğumuzda vardı. Biraz daha makyajladık. Torba yay sistemi kullanıyoruz bunda. Pocket yay sistemi. Bu nedir? Birbirinden bağımsız çalışma sistemi nedeniyle, birbirinden bağımsız çalışması nedeniyle burada yatan kişi, burada yatan diğer kişiyi rahatsız etmeme özelliğine sahip. Biraz daha yumuşak, konforu biraz daha fazla bir yatağımız. Aynı zamanda e, yine koton kumaş kullandık. Yine EDAŞ farkıyla. Ve ayrıca havalandırma sistemi üç D kumaş sayesinde sadece dört beş kapsüle bağlı kalmadık. Tamamen spacer kumaş dediğimiz yatağın tamamen dört taraftan hava almasını sağlayan bu sistem sayesinde yatak daha keyifli ve daha sağlıklı. Evet, şimdi smart setimiz. Bu setimiz ortopedik bir yatak. Aynı zamanda hasır yay sistemi yine bunda da kullanıyoruz. Uzun ömürlü bir yatağımız. Ve bel ve sırt ağrılarında yine Atomstar'dan sonra tavsiye edebileceğimiz diğer bir yatağımız. Çünkü bel ve sırt ağrılarında şöyle yanlış bir algı var. Yumuşak bir yatak istiyorlar. Fakat yumuşak bir yatak çok sağlıklı değil. Doktorlardan aldığımız tavsiyeler nedeniyle. Atomstar ilk başta tanıttığımız yataktan sonra biz bunu tavsiye ediyoruz. Fiyatsal anlamda biraz daha orta segment olduğu için bu şekilde. Evet, yeni çıkan Lorenzo setimiz. Yani yatağın renginden de anlaşılacağı üzere yine pamuk kumaş, yine sağlık, yine doğallık, EDAŞ farkıyla. Yine bu yatakta hem görselliği ön planda tuttuk. Yani tamam, yatağın her şeyi güzel olabilir ama baktığınız zaman biraz da gözünüzü doyurması lazım kumaşıyla, rengiyle. Full ortopedik bir özelliğe sahip bu yatağımız aynı zamanda. Yani aşağı yukarı iki, dört, altı noktadan havalandırma kapsülleriyle yatağın biraz daha havalandırmasını e, yükseltmiş olduk.
Evet, bu setimizde biraz daha avantgard bir set. Yine ortopedik bir özelliğe sahip. Smart yatağımızla eşdeğer kalite ve konfor olarak. Görsellik olarak da yine güzel. Yine komodinleriyle, yine şifon yeriyle, benciyle biraz daha yarım bir yatak odası havasında bu şekilde kullanışlı bir ürün olmuş oldu. İyi uykular.